Ve Kaan Brawl Stars oynuyoruz. Ne yapacaksınız?
Oynayacağız.
Oyun.
Savaş topu oynayacağız. Zaten savaş topu.
Başla mı?
Evet.
Tamam.
Tamam. Hangi karakterlerimizi seçelim?
Sen şey seç Gale.
Tamam Necati. Seçiyorum. Seçtim ben, hazırım.
Ben de Raf'ı seçtim.
Ben belde kalıyorum.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın.
<clears throat> Şimdi maça girdik.
Yeni karakter geliyormuş.
Biliyor musun?
Bayağıdır var zaten orada.
Nita.
Ölmemem lazım. Nita'yı öldürdüm.
Ben arkalarda kalıyorum.
Şunu şöyle yapayım.
Allah top geldi.
Necati attın mı? Gelsin.
Helalsin.
Ne alaka helalsin Kaan ya?
Adamsın ya.
Dur. Al abla sen al. Abla sen al.
Aldım zaten.
Belin canı at o yüzden.
Ben ölebilirim herhalde. Abi ayı çağırdı ya.
Gel lan. Gel kutu kutu gel.
Öldüm.
Aldım.
Öldün.
Güzel.
Hadi.
Benim ultim var. Şöyle geri ittirdim. Ama Anita ultisini kullanması çok kötü oldu ya.
Arkadaşlar ya. Bugün 6'da yine video gelecek. Pusuda olun.
Akşam 6'da.
Aynen. Kanalımıza sürekli bakmayı unutmayın.
<clears throat> Ben çıkardım onu.
Bildirimleri de açın.
Her videodan haberdar olun.
Aynen. Şöyle bakalım.
Ben de geliyorum.
Ah ya. Ya.
Allah Allah, hayır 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 hayır.
Attım.
Atamadım, öldüm.
Attım. Ah. Attım ama ya.
Ben onları geri uzaklaştım. Ya bu Nita'nın ultisi ne kadar hızlı geliyor ya.
Acaba?
Öldüm yine.
Hayır hayır, yemeyelim. Lütfen yemeyelim. Ne gülüyorsunuz?
Bağırma.
Hayır dur. Sen hayır. Gel buraya. Bunu da ben alayım artık.
Benim canım az ya.
Oğlum 100 kere aldın, ne yapayım? Ben alayım bir teyze. Attım.
At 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 at.
Attım. Zaten kazandık ki, ne yapacağız?
Okey, ben boşu boşuna ulti atıyorum. Ve
Güzel.
Kaç kupa aldım? 8.
Kaç kupa aldım mı?
Biliyordum zaten.
Biliyordun o zaman biliyordun.
Ne yapacağım biliyor musun?
Şimdi ben Brock'u aldım. Brock'u almayacağım ama sonra alacağım.
Görevlere bir bakayım.
Emz var.
Ben Gale'ı değiştireceğim.
Evet.
Carl oynayacağım.
Arkadaşlar ben Mr. P oynuyorum.
Ben Carl oynayacağım.
Ben
Bu arada arkadaşlar Kaan'ın yeni hesabı. Değil mi?
Evet, bu benim ana hesabım.
Ana hesabın değil, yeni.
Hayır, ana hesabım.
Ha, tamam.
yan hesabı yan.
Diğer hesabım zaten diğer arkadaşlar diğer hesabında zaten 41 45 karakteri var.
Hayır, yan hesabım. Hayır, yan hesabım değil. Yan hesabım değil o.
O yüzden ona girmedi. Şimdi.
Pro'ya mı diyorsun?
Ha.
Hayır, bro benim değil. Şu Leon adlı hesap da benim değil. Ben onu kullanmayacağım. Bu benim ana hesabım.
Tamam.
Yan hesabım falan değil.
Bu arada arkadaşlar dün Gale çıktı Kaan'a.
Evet, evlilikten çıktı.
Bana da bugün bel çıktı.
Bana da 4 gün önce Byron çıktı.
Aga be.
Ablama 3 saat önce çıktı bu arada ben.
Bana ver. 3 saat önce mi?
2 saat önce çıktı.
Ne 2 saat oğlum?
Ya bir dakika.
Ne bir dakika bu.
<laughs>
30-31 dakika oluyor yani. Konuşuyor bunlar.
Tamam.
Gidiyorum hadi.
Bana verme.
Selamünaleyküm, geliyorum arkadaşlar.
Bana verme, bana verme. Ölüyorum, bana verme.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Kaç dakika olmuş video? Daha 4 dakika.
Nasıl ya? 5 dakika nasıl oldu ya? De.
Olsun. Bu video 10 dakika olur değil mi Necati?
Olur.
Hocam
Şu karakterini alsana.
Brock mu?
Evet, Brock geldi.
Brock'tan bahsediyor.
12.000 kupayım var. Oğlum niye Daryl'ı seçtin sen?
görev var.
Ha. Oha, Brock çıktı.
Brock çıktı.
<laughs>
Brock çıktı.
Yani.
Brock çıktı.
Aa, Brock çıktı.
İnanamıyorum.
Bye. Biron, Biron, Biron da Biron.
Brock.
Canım buyurun buyurun. <laughs>
Adamlar bu arada çok güçlü. Biz yeniliriz ki.
Ah baz.
Bence adamlar çok güçlü.
Nereden biliyorsun?
Baksana.
Kaan görevi mi var Brock seçmişse?
Hayır, görevim yok.
Yeni çıktığı için. 0 kupa o yüzden seçmiş.
Yo, Brock güzel karakter. Oğlum renk bir tane vuruyor bana, geberiyorum.
Biraz az geldi ya.
Ben bazı aldım.
Bence Brock'un bir 3000 canı olması gerekiyordu. Abi. Abi.
Benim çok kötü.
Abi ne yapayım ben oradan şuraya attım.
Hayır ölme. Ölme, hemen şunu atayım. Hayır.
Arkadaşlar şu an Kaan'ı oyundan attı.
Evet. Ya oynayamıyor şu an, bot oynuyor onu. Ya kaybettik ya.
Ulti at. Bağırma. Ulti atsaydın keşke.
Abi ya 3. Zaten 12 bin kupayı. Çevrim dışı oldu.
Bekleyin geleceğim.
Hadi hazırla.
Hazır.
Birisi bu diyecekmiş kesin ya. İyi ve mi?
Güzel.
İyi ve mi? Mr. P mi?
Uy, oy.
Ya abi.
Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum. Göremiyorum, canım azalıyor.
Vallahi arkadaşlarıma söylemeyeceğim.
Canım azalıyor, canım azalıyor. Wow.
Oğlum ne oluyor ya? <laughs> Lan ne oluyor? Atamadı. Lan ne oluyor?
Wow. Olamaz.
Baba ne geldi arkadaşlar? Baskın videoya yazacağım başla.
Ne yaptın sen?
Oğlum ben oraya atmışım. Artık son maçı yapalım.
Son maç. Bu video kaç dakika olmuş lan? 8 dakika olmuş. Tamam, bu son maç olsun.
Arkadaşlar son maç büyük ihtimal bunda da kaybedeceğiz ama hadi hayırlısı.
Suyu çekmeyeceğim ya.
Arkadaşlar şiddet yok.
Aa.
Şiddet hayır.
Ben yatağa vurdum arkadaşlar. Gerçekten hiç kimseye vurmadım.
Arkadaşlar şiddet yok, merak etmeyin.
Şiddet yok.
Bana demeyin öyle yorumlara.
Sana küfür edecekler. Şöyle. Sus. Telif yiyeceğim ha. Oğlum. Sövmeyin lan.
Aa, öldü mü?
Kaan ben gidiyorum. Necati ben gidiyorum, verirsin artık.
Aa.
Be.
Ya ne gülüyorsunuz? Manyak mısın ne? Hayır.
Hayır hayır hayır.
Kaç kaç kaç. İşte bu, öldürdüm. Ama yine de öldüm.
Kurbanın olayım. Hayır.
Ya ne yapıyor? Ne yapıyor?
Hayır.
Abi beni öldürdü.
Ama ben onu...
Oğlum şimdi. Su ya su.
Hayır hayır.
Su. Su. Kafayı yedin eleman.
Killer koymuş lan adını.
Hayır kurban olayım.
Arkadaşlar yalvarıyor bana.
Abi yapma abi. Abi Necat Necat.
Arkadaşlar
Necat.
10 like gelirse bunun ikinci bölüm gelecek.
Brawl Stars videosu.
Evet. İkinci bölüm yine kuzenlerle.
Ay 10 çok, 10 like çok oldu. 5 like olsun. İlk video diye.
Aynen 5 like. İlk video diye.
5 like gelirse Brawl Stars'ın yeni videosu.
Herhalde 5 like. Aynen. Evet arkadaşlar.
Akşam da video gelecek değil mi Necati?
Evet, akşam saat 6'da pusuda olun.
Takipte kalın.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sınır 5 like.
Görüşürüz.